Günaydın. Saat daha on iki, ben alışverişe gittim geldim. Niye acele ediyorum? Yarın hafta sonu ve almam gereken şeyler var. Pazartesi göndermeyi düşünüyorum kreşe, pazar gidersek. Onun için acele ediyorum. Neyse, dün aldığımız ayakkabılar var ya. Onlar olmadı ayağına. Yani nasıl, durun göstereceğim. Şöyle ki şu kısım çok dar geldi. Ya da benim oğlumun ayağı taraklı bilmiyorum. Şu kısım kesinlikle olmadı. Geniş kalıyor, arkada boşluk var ama burası inanılmaz sıkıyor. Zaten içime sinmemişti açık değil. Neyse dün gece internetten baktım baktım baktım. Gezer'in kreş ayakkabısı varmış. Dün boşuna o kadar gezmişim. Tam karşımda bir köşede şey vardı böyle. Bir ayakkabıcı vardı. Oradan buldum ve otuz T L. Bunu aldım. Sudan ucuz. Hatta görünce çığlık attım. Adam şaşırdı niye bu kadar sevindiğimi bence. Neyse L C Waikiki'ye gittim sonra şapkası. Biz Baran doğduğundan beri L C Waikiki'nin bu model şapkasını alıyoruz. Her sene bir büyüğünü alıyoruz. Şu çorap dışında hiçbir çorap oğlumun ayağına olmuyor. Şuraları sıkıyor. Ya sıkıyor ya düşüyor, ya sıkıyor ya düşüyor. Her zaman şunu alırım. Beyaz çorap severim zaten. Pijamasını aldım. Pijama aldım oğluma. Böyle bir takım, şortlu takım. Evet. Bunu kendime aldım. Siyah. Şişman kıyafeti. Ondan sonra parfümeriye gittim. Bazen yerel yerler çok ucuz oluyor herhalde. on lira, on lira dediğim ojeler, hatta on iki lira dediğim ojeler kaç aldım biliyor musunuz? Pastel ojelerini beş liraya aldım. Her zaman kullandığım renkler. En az iki sene bir şey olmaz. French renkleri, renkleri. Bakmadım gerçi bunlara da. Bu da böyle yaz, yaz rengi. Şuradan göstereyim. Ya böyle mavi, eflatun falan alayım diyordum ama yoktu yani. Olsa alırdım. Son olarak bornozu göstermedim galiba. Bir de, bir de bunu aldım. Kuşağı çıkmadığı içinden bakmamışım. Şimdi gittim kuşağını da aldım geldim. Bu da oğlumun bornozu. Şu. Bu da Kral Şakir. Bunu çok ucuza aldım ama dün internete baktım yüz elli liradan aşağı bornoz göremedim. Bunu altmış liraya aldım. Bakın. altmış liraya aldım. Bir de üstünde kaç tane kağıt var? dört tane falan kağıt var. İlk fiyatına bakalım mı? Ben hep bakarım. Eminim siz de bakıyorsunuzdur. Bakamadık ama. Şey yaptım, çıkmadı. Çok yapışmış. Çıkmıyor ya. Çıksaydı ilk fiyatına bakardık. altı, altı defa fiyat değişmiş bu bornoz. Bakayım. Çıkmadı. Neyse, aldıklarım bunlar. Başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum bana. Bir matara kaldı herhalde. Yastığım mastığım evde var zaten.
Kendimi de dedim ya Afyon'un oradaki outlet'e saklıyorum diye. Üstünde bir şey var. O da pazar günü gidersek muhtemelen kapalı olacak. Ne yapacağım bilmiyorum artık. Eşim dedi ki pazartesi gidelim dedi. Ben de pazartesi gidelim. Şimdi eşim salı günü işe gidecek. Hani diyorum ki pazar gidelim, pazartesi işlerimizi halledelim. Ev falan da bakacağız. E, pazartesi gidersek sırf L C Waikiki'ye gitmek için pazartesi beklersem bu sefer salı günü şey olacak. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse birazdan şey yapacağız. Saat daha on iki bu arada. Anneme gidip bir kahvaltı yapacağım. Şey aldım. Simit aldım. Azıcık yiyeceğim tabii ki. Şey bilirler bakın, Ankara Antalya arasında simit, ikisinin simidini de yemiş olan insanlar bilir ki Antalya'daki simit Ankara'nın simidine asla benzemiyor. Biz geçen sene de en çok simidi özlüyorduk. Neyse şimdi gidip kahvaltı yapacağım. Ondan sonra içli köfte yapacağız. O içli köfte yaparken de sohbet ederiz. Şimdi içli köftemi yoğuracağız. İki bardak sever kiter koyuyorum. Bir güzel de döktüm bulgurumu. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Normalde yapmayacaktım bunu. Biraz kilo verdikten sonra yapacaktım ama şefimi götürmeden gideceğim için yapıp yapmayacağını görmek istedim. Sever kiteri tekrar göstereyim mi size? Bakın şöyle ilmek gibi bir bulgur. İçinde beyazları var böyle. Netlemedi ama. Biz içli köfteyi bununla yapıyoruz. İçine başka bir şey koymuyoruz. İlmek, un, yumurta. Başka herhangi bir şey yok. Sadece bulgurdan olur bizim içli köftemiz. Bir bardak da normal bulgur koyacağım. Şurada dökeyim. Bir bardak da normal köftelik bulgur koyuyorum. Sonra tuz, su dökeceğim. Suyum da bayağı bildiğiniz soğuk su. Böyle bütün bulguru kaplayacak şekilde soğuk su ve tuz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Haydi bismillah. Bakalım olacak mı? Şunu da kapatalım. Vallahi zorlanmadan yoğuruyor. Ben bunu bir on dakika yoğurayım, ondan sonra bir göstereyim. İki defa on dakika yoğursam yetecek herhalde. Şöyle size de göstereyim aslında. Bakın zorlanmadan yoğuruyor gayet güzel. Bunu yaparsa gerçekten her şey tamamdır demek. Bakın şimdi şey göstereceğim. Şöyle kenarlarını topluyor ama bence şimdiden bile gayet güzel olmuş. Bir baksanıza. Bunları indireceğim. Biraz da motor soğusun. on dakika yoğurdu şimdi. Bir on dakika daha yoğuracağım.
Bence gayet güzelmiş. Bakın yirmi dakikada bile çok güzel yaptı. Daha yapacağım, daha tam olmadı ama şuradan anlarsınız. Bence harika rahatlıkmış bu ya. İyi ki almışım. Biraz daha on beş dakikası falan daha var bunun. Burada da normal içli köfte yapacağım. Şimdi kıymamı soğanımı kavurdum. Cevizle maydanozu girecek bunun. Salçasını falan da koydum. Geçen yaptığımda kitel yapmıştım. Bu normal kıymalı içli köfte. Bakın tam hamur kıvamına geldi. Çok güzel topluyor artık. Kenarlara taşma olmuyor. Tam yirmi dakikada bu kıvama geldi. Hamurum oldu. Çok çok güzel oldu. Gerçekten. Çok güzel olmuş. Şimdi biraz içli köftemi yapayım şöyle. Saat kaç olmuş bakayım? altı olmuş. Biraz sadece suyunu fazla kaçırmışım. O da tamamen benim hatam. Yoksa şefim gerçekten artık içli köfte ve çiğ köfte şefte. Şimdi birkaç kişi yorum yazmış çok doğalsın falan filan diye. Çok teşekkür ederim. Ben en başında söyledim zaten bu kanalı açarken. En başında söyledim çok aman aman böyle hani yapmacık şeyler göremezsiniz diye. İşte ben ne bileyim hani akrabalarıma söylemememin sebebi de o dedim. Hani kimse bana bir şey demesin. Yok evin dağınıktı. Yok işte makyaj yap, insanların karşısına çıkıyorsun. Ya şöyle düşünün. Siz evde sabah kalkıyorsunuz. Makyaj yapıp, yapıp mı evi süpürüyorsunuz? Veya şu anda bütün gün evdeydim ya, sabah çıktım da alışverişe yani. Gözümü açıp alışverişe çıkmışım. Ay çok güzel yaptı ya gerçekten. Çok güzel yapmış. Yani evdeyim, işim gücüm var. Neden makyaj yapayım? Yani neden tişörtler şimdi aman aman çok güzel şey. Yani anladınız siz demek istediğimi. Neyse doğalından yani. Ha, profesyonel kanallar var tabii ki, çok güzel profesyonel olan kanallar. Kanallar. Onlar ne yapıyorlar? Yemek videosu çeken kanallar bile. Profesyonel bir kanal. Stüdyosu var. Giyiniyor, süsleniyor, püsleniyor, gidiyor. Benim hiçbir şeyim profesyonel değil ki. Profesyonel değilse de yapmacık olmaya gerek yok. Doğal olmak kadar güzel bir şey var mı? Yani herkes her şeyin doğalını izler zaten. Neyse. Biri de şey diye yorum yazmış. File market alışveriş videoma. Hiç damak tadınız yok. Tabii bakın tonlamayı bu şekilde okudum. Hiç damak tadınız yok. Mayonez. Ya bir devrik cümle kullanmış. Onu çok anlayamadım. Yani şey demiyorum, yanlış anlamayın. Hani kötü yazmış falan demek istemiyorum da ben anlayamadım diyelim. Ondan sonra işte onları nasıl yiyorsunuz? Çok güzel yiyoruz. Sene bile yeriz. Damak tadı adı üstünde. Herkes de farklı olur zaten. Değil mi? Mesela Çinliler yarasayı yiye yiye başımıza koronayı getirdi. Ama biz yarasa yemiyoruz.
Veya Endonezyalılar tavuk ayağı yiyor. Onlar tavuk ayağı yerken iyi yapanlar gelip burada inek ayağı yiyor. Damak tadı da tamamen kişiye özel olan bir şeydir. Yani onun için kimse damak tadın yok, onu yiyorsun, bunu yiyorsun. Yiyorum, yiyorum, seviyorum, yiyorum. Zaten kanalım yeni ama şu anda hani ilerleyen zamanlarda insanlar çok şey anlar. Aa evet, Eda ile benim damak tadım uyuşuyor. Hani onun dediği bir şey güzeldir. Veya hayır bu kadınla benim damak tadım uyuşmuyor, onun dediği şeyi ben yiyemem diye diye bunlar zaten yavaş yavaş ortaya çıkan şeyler. Dediğim gibi damak tadı herkeste farklıdır. En basit biz acı yemeden duramayız. Benim eşim bir damla acı yiyemez. Ben adama düşünse her akşam diyor ki damak tadın yok. Ey nasıl yiyorsun onu diyemem. Ya desem derim de diyemem yani. <laughs> Veya ben mumbara bayılırım. Bizde herkes mumbara bayılır. Ama eşim yemez. Ama düşünsenize ben mumbar yerken eşim geliyor bana ki ay damak tadın yok. Nasıl yiyorsun bunu? Yani ağzımın tadı kaçar, kalkarım sofradan. Onun için bir şey ıı, demekten ziyade bence nasıl dediğimiz çok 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 önemli. Herkesin yediği kendine. Beğenmiyorsanız yemeyin. Eleştiri anlamında söyle, şey anlamında söylemiyorum bunu. Bana bir daha öyle yorum yazma falan anlamında söylemiyorum. Buna karşı düşüncemi söylemek amacıyla söylüyorum. Yoksa gayet güzel cevap da verdim. Mesela kimseyi kırıp şey yapmam ben. Kimseye karşı bir terbiyesizlik yapmak istemem. Neyse bir de şey söyleyeceğim diyordum ya, L C Waikiki'ye gideceğim, L C Waikiki'ye gideceğim. Pazar günü gidiyoruz ya. Dedim ki ya hani yasak var ama belki dedim şeydir. Ne bileyim, Adalya dinlenme tesisleri var Afyon'un çıkışında. Belki dedim hani dinlenme tesisi ya turist murist geliyordur diye belki dedim oranın izni vardır, hani açılıyordur. Aradım. <laughs> Yaparım böyle şeyler. Aradım. Dedim ki ben hani pazar günü açık mısınız falan. Kadın dedi ki açık değiliz dedi. Kadın da güldü. Anladı hani oradan geçeceğim. Onun için aradığımı anladı. Dedi ki açık değiliz dedi. Neyse dedim. Sonra yarım saat sonra kocam Bey'i aradım. O da kızacağımı zannediyor. Çünkü hazırlığımı yaptım ben, bir bavullar kaldım. Aradı. Ya dedi şey oldu dedi. Ne oldu? Ya işte oradaki adamla ilgili bir sıkıntı çıktı. O oldu bu oldu. O kısımları anlamadım zaten. Tam sinirlenecektim komple gitmiyoruz diyecek diye. Neyse. Dedi ki pazartesi ya da salı gitsek olur mu dedi. Ay olmaz mı kocacığım dedi. Olmaz mı? Pazartesi de olur, salı da olur. Çarşamba da olur yani, yeter ki onun açık olduğu bir gün gidelim. Neyse ben şanslıyımdır zaten. Neyi istersem o olur. Her konuda bu böyledir. Hiç, hiçbir zaman şaşmaz bu. Ben yeter ki bir şey isteyeyim. Mesela bu sene Antalya işimiz de yatmıştı. Bu sene gitmeyecektik.
Ama ben şeyi çok istiyorum. Baran'ı orada kreşe göndermeyi çok istiyorum. Devlet kreşi. beş altı kişi var sınıfta. Yani Ankara'da asla ve asla elde edemeyeceğim bir imkan. Onu çok göndermeyi çok istiyordum. Eşim gitmeyeceğiz dediği zaman çok üzüldüm. Ama de-, ne oldu, ne bitti? Gene benim dediğime geldi. İlla ki benim istediğim olur yani. Ve bu da şeydendir. Hani kimseyi kırmam genel olarak. Kimseye kötü bir şey söylemem. Herkesin siyasi görüşü, yediği, içtiği, gezdiği, giydiği, her şey insanın kendini ilgilendirir. Ben kimseye karışmam. Karışmadım ve kimseye kötülük yapmadığım için her zaman benim şansım benim yanımdadır. Yeter ki bir şey isteyeyim. Elimi ıslattım. Çok güzel olmuş ya hamur. İsteyen olursa yapar gönderirim. Şimdi değil ama bir daha geldiğimde. Şimdi Antalya'ya gideceğim geleceğim. Şefimi götürmeyeceğim. Bundan sonra asla yoğurmam. Çünkü biz sadece bulgurlu yaptığımız için cidden e, çok efor sarf ederek yoğurmak gerekiyor ki böyle hamur haline alsın. Bakın bulgur bu. Bildiğiniz hamur haline geliyor bunu yoğurduğumuz için. Ama artık mutfak şefiyle devam. Gayet güzel olmuş. Zaten bulgurla içli köfte yapanlar bilir ki, tabii ben diğer türlüsünü yapmadığım için bilemiyorum, yorum yapamayacağım. Bir defa yaptım da çok sağlıklı olmadı yani. Sıcak havalarda yapılmaz. Çünkü elimize yapışır. Ay bir şey oldu, ekran gitti geldi. Neyse. Şarj bitiyor herhalde. Evet tatlımlar, durum bu. Gidişim iki gün sonra, yani pazar diye düşünüyorduk. Pazartesi ya da salı dedi. Hadi çarşambaya falan da kalabilir. Yani bilemiyorum tam. Ama neyse, benim üstüme bir rahatlık geldi. Olan bana oldu. İki gün boyunca ağlaya ağlaya çarşıda gezdim. Hep böyle oluyor zaten. Her sene bu şekilde gidiyoruz biz. Yapacak bir şey yok. Ay siz soru sorun. Yorumlarda ne istiyorsanız sorabilirsiniz. Bakarsınız soru cevap videosu bile yapmaya <laughs> başlarım. Evet. Bakın bence gayet güzel oluyor işte köftelerim. Güzel açılıyor. Neyse şarjım bitiyor zaten. Öpüyor öpücükler. Yarın görüşürüz. Yarın da şey yaparım. Bir evi süpürürüm. Normalde öyle bir planım yoktu. Bütün eşyalarımı toplayıp dışarıya çıkaracaktım. Arabaya yükledikten sonra evi bir süpürüp çıkmayı düşünüyordum. Ama madem dört beş gün daha buradayız. Ya dört beş, tabii dört beş gün daha buradayız. dört beş gün daha buradayız. Şey yaparım. Yani şöyle üstten bir evi süpüreyim. Sonra rahat rahat artık bavul hazırlama videoları gelir. Benim bavulum, Baran'ın bavulu, Baran'ın oyuncakları. Bir yükün altına gidiyoruz bakalım. Görüşürüz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Baran mı geliyor diye baktım. Hoşçakalın.